Arkadaşlar,
Ya burada yemek servisleri yapılacak, işte oturulacak yerler.
yemek burada,
Tabii burada değiştirebilir başkanım. Kütüphane tarzı bir şey de yapılabilir.
yani odaya çevirelim ya.
Ha, olabilir.
Kapasiteyi arttıralım. Hemen iç mimar gelsin, buraya bir proje revizyonu yapalım.
Tamam.
Çünkü yurt ihtiyacı çok önemli. Bizim burada sayımızı şu an 120 civarında oluyor değil mi?
Ya olur. Misafirhane olursa olur.
Yani bizim 150'ye yakın bir şekilde burada yapmamız lazım.
Hatta bunlar falan eklenirse burası çıkar. O zaman 150'ye de çıkar.
Eylül ayına da yetiştirmemiz lazım burayı.
Bir de boş alan da var.
Burası kütüphane.
Ya burada evet böyle gösteri şey falan olabilir.
Kütüphane gibi olabilir burası. Çok güzel olur. Yani kısmen bir yer böyle.
Şey, anladım.
Açılır kapanır.
Sundurma şey tarzı.
Açılır kapanır mekanizma yapın. Yani yanları kapanır. Yani burada İzmir. Burada yenebilir. Sayıyı arttırabiliriz öyle.
Olabilir tabii.
Tabii bir şey de maliyetini de çıkarmak lazım onların. Bir bakalım da.
Tamam tamam çıkartalım.
Maksat sayıyı arttırmak. Şöyle. Bir de burada kendi mutfağı da var.
4 kişi bile olur aslında başkanım. 4 kişi bile olabilir.
Evet. Ya Buca'da yurt ihtiyacı çok fazla. Yani bugün 1000 kişilik öğrenci yurdu açılsa toplamda yine ihtiyaç var. O yüzden bizim burayı bir an önce toparlamamız lazım Eylül'e kadar. Çok hızlı çalışalım burada.
Tefrişat önemli şu aşamada. Baktığın zaman
Tefrişat eksiklerini de belirleyin. Bunun bir envanterini oluşturun bana.
hepsine
Gelsin eklesin buraya. İki kişim daha oluyor. İki kişi.
tamam.
Dediğim gibi yukarıdaki bazı yerlerde de oynama yapsın. Ne kadar fazla yatak sayısını arttırabilirsek ihtiyacı karşılayalım.
Tamam. Tamam. Tamam.